Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innamâ nahnu muslihûn. Elâ innehum humul mufsidûne velâkin lâ yeş'urûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bi'sel abdu abdun yahtilud dünya bid-din. Bi'sel abdu abdun havan yudilluhu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, İslamiyet'in Medine'ye yerleştiği ve yayılmaya başladığı günlerdi. Bundan rahatsız olan münafıklar her geçen gün güçlerini kaybederken bozgunculuk faaliyetlerinden de geri durmuyorlardı.
Müslümanlar aleyhine kirli planlarını daha rahat gerçekleştirmek için bir mescit yaptılar Medine'de. Kur'an-ı Kerim bize bu hadiseden bahsederken Dırar Mescidi diye Rabbimiz bahsediyor. Bu mescidin içinde münafıklık faaliyetleri sürdürmek istiyorlardı. Bir de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i mescide davet ediyorlar. Ey Allah'ın peygamberi, bizim mescidimizde de namaz kıl diyorlardı. Onların gayesi mescidi meşrulaştırmak istiyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunların bu arzusuna cevap vererek orada namaz kılmaya hazırlanıyordu. Tam bu sırada Allah Celle Celaluhu vahiy gönderdi Efendimiz'e. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyordu. Bir de zararlı faaliyetlerde bulunmak, küfre yardım etmek, müminler arasına ayrılık sokmak için ve öteden beri Allah ve Resulüne karşı savaşanlara üs olsun diye bir mescit yapanlar vardır. Münafıkları Allah Celle Celaluhu Habibine bildiriyordu. Niyetleri buydu. Onun içinde asla namaz kılma diye Allah Celle Celaluhu Habibine hitap etti. Değerli kardeşlerim, görüyoruz ki din istismarının münafıklar tarafından yapıldığı en bariz örneği henüz Peygamber Efendimiz hayattayken yaşandığını görüyoruz Medine'de. Bu itibarla İslami değer ve kavramlar tarihin her döneminde istismar edilebilmiştir. Münafıklar dün olduğu gibi bugün de vardır, yarın da var olurlar. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dini dünyaya alet eden kişi ne kötüdür. Arzu ve isteklerinin kendisini saptırdığı insan ne kötü insandır buyurmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, bundan 5 yıl önce 15 Temmuz gecesi dini değerleri istismar eden, milletimizin dini hassasiyetleriyle dalga geçen, onları istismar eden FETÖ'nün hain darbe girişimini hep beraber gördük.
İstiklal ve istikbalimizi hedef alan bu ihanet şebekesi vatanımıza, devletimize ve aziz milletimizin canına kastetmişti. Hiç acımadan tanklarla, silahlarla, bombalarla saldırmaktan, pervasızca cana kıymaktan hiç çekinmediler. Unutmayalım ki FETÖ dini kullanarak bu milletin dini duygularını istismar etmiştir. Fitne, fesat tohumları ekerek bozgunculuk yapmaktan da geri durmamıştır. Kur'an-ı Kerim bu gibi hainleri tarif ederken şöyle buyurur. Onlar yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman kendilerine şöyle derler. Biz ancak düzeltiyoruz derler. Onlar bilin ki bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamak istemezler buyurulur. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki tarihin en zor, en kritik dönemlerinde olduğu gibi bu necip milletimiz Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da 7 düvele canıyla kanıyla cevap verdiği gibi 15 Temmuz'da da hainlerin emellerini, kirli emellerini kursaklarına tıkamıştır. Rabbim bu vesileyle 15 Temmuz'da canlarını veren, kanlarını sebil eden şehitlerimizin şahsında tarih boyunca bu aziz vatanı bizlere emanet eden kahraman ecdadımıza ve şehitlerimize rahmet eylesin. Mazlumun umudu, zalimin korkusu olan bu necip milleti ve devleti Rabbim kıyamete dek her zaman muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil kelam ve izâ kulel Kur'anu festemi'u lehu ve rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyih fekala azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle.
Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, tehlikelerden, fenalıklardan sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'mur bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat ediyor.